Hadi arkadaşlar hadi. Köylerinize sahip çıkın.
Köylerinize sahip çıkın. Çıkacağız değil, herkes kalksın ayaklansın arkadaşlar. Tamam, geliyorum ben geliyorum. Hadi herkes herkes. Kahveyi bırakın, kahve kaçmıyor.
Şehrinize sahip çıkın. Yarın burada kavgalar oturamazsınız.
Ya o duman bize gelmiyor, buraya da geliyor. Buraya da.
Hıdır abi. İnşallah siz de sahip çıkın köyünüze.
Katı atık tesisi yapılmak istenen bölge köylüleri olarak bir araya gelmişiz. Bizim amacımız burada Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun talimatına rağmen bu bölgede çöp tesisi yapılamaz demesine rağmen bu, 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 bu tesisten çekilmelerini emretmelerine rağmen, talimat yayınlamalarına rağmen halen bunda ısrar etmektedirler. Bize karşı, bize rağmen bir şey yapıyorlarsa bu halka karşı gelmek demektir. Dünyada bunun adı tiranlıktır. Halka zulüm uygulamaktır. Bir insanın yaşam yerini, köyünü yok etmek, zulüm etmektir. Basına hazırladığımız bir bildiri var. Bunu okuyacağım. Dersim'de bulunan demokratik kitle örgütleri, siyasi partiler, meslek örgütleri, belediye yönetimleri hiçbir duyarlılık göstermemişlerdir. Bölge halkının yanında yer almamışlardır. Aksine projenin yapımı için açık destek vermişlerdir. Bu utanç verici durum bölge halkı tarafından adeta bir suç ortaklığı ittifakı şeklinde anlaşılmıştır. Dersim'de gündeme gelen her konuda sözde duyarlılık gösteren bu yapılar, konu köylerimiz, orman, ekosistem, yaşam alanlarını savunması söz konusu olduğunda ağız birliği etmişçesine susmaktadırlar. Gerçekler, gerçekleri ise proje yapımı için, gerekçeleri ise proje yapımı için ayrılan fonun geri gitmesi.
Bu yaklaşım şekli bir, bir gerçeği bize göstermektedir. Sadece paranın her şeyin merkezinde olduğunu göstermektedir. Para merkezli düşünen insanın çürümüşlüğü gerçeğiyle karşı karşıyayız. Dersimler bunu böyle bilsin. Para için her şeyi yapan insanlar, politikacılar var bu ülkede. Buna karşılık bu projede yani bilirkişi raporunun e, saydığı noktalar. Bir, bölgeye özgü endemik özelliği bulunan dokuz bitki yok olacaktır. elli beş bin meşe ağacı ağaç yok olacaktır. Tarım ve hayvancılığın verimini kaybetmesi, yörede yaşayan halkın hayat kalitesinin düşmesiyle yöre halkı göç edecektir. Proje alanı içerisinde ve çevresinde su kaynakları yok olacak ve kirlenecektir diyor. Bern Sözleşmesi ile koruma altına alınmış yaban hayatı yok olacaktır. Tesiste yayılacak olan koku doğrudan şehir merkezini olumsuz etkileyecek, hava, su, toprak ve gürültü kirliliği oluşturacaktır. Bu felaketin sorumluları ise bu katı atı, atı, katı atık birliği adı altında toplanmış olan aşağıda adları yazılı belediye başkanları. Tunceli Belediye Başkanı Fatih Maçoğlu, Pertek Belediye Başkanı Ruhan Alan, Ovacık Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, Hozat Belediye Başkanı Seyfi Geyik, Nazımiye Belediye Başkanı Cafer Kırmızıçiçek, Pülümür Belediye Başkanı Müslüm Tosun, Mazgirt Belediye Başkanı Murat Becerekli, Çemişgezek Belediye Başkanı Metin Levent Yıldız. Bu nedeniyle C H P'li belediyeleri halktan yana tavır almaları ve genel başkanların talimatlarına uygun davranmalarını, kamuoyuna açıktan verdiği çek, verdikleri çekileceği sözünü yerine getirmelerini istiyoruz. Bizim herhangi bir partiyle, herhangi bir siyasi görüşle bir sorunumuz yoktur. Aksine bizim bu eylemimizin genel başkanımıza, C H P Genel Başkanı'na, Sayın Kılıçdaroğlu'na zarar vereceğini endişesi de taşıyoruz. Ee, bizim kendisi bizim hemşerimizdir, saygın bir insandır, pirimizdir, insanımızdır. Buradan ona da selam söylüyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Atık Bertaraf Tesisi projesinin yeri konusunda daha önceden e, parti olarak bir karar almıştık. Evet, yani e, bu yerin ormanlık bir bölge olduğunu ve uygun olmadığını, e, bölgede bulunan yaklaşık dokuz köy ve otuz mezrenin tam ortasında bulunduğunu ama bundan da önemlisi ormanlık bir alan olduğunu daha önceden bu projenin yerinin uygun olmadığı noktasındaki basın açıklamamızı yapmıştık. Bu girişimler e, şu anda tam olarak sizin istediğiniz noktada karşılanamadı. Ben de bu konuda üzgünüm, açık söylüyorum.